Hızlı kilo vermek birçok kişi için cazip bir hedef olabilir, ancak bunu sağlıklı bir şekilde başarmak çok daha önemlidir. 2 ayda 10 kilo vermek mümkün mü? Elbette. Doğru yöntemleri takip ederek bu hedefe ulaşabilirsiniz. İşte adım adım uygulayabileceğiniz etkili bir rehber. 1. Kalori açığı oluşturun. Kilo vermenin temel kuralı, harcadığınız kalorinin aldığınız kaloriden fazla olmasıdır. Ancak, bu açığı oluştururken dengeli bir beslenme planı oluşturmayı unutmayın. İpucu, günlük kalori ihtiyacınızı hesaplayarak, her gün yaklaşık 500-750 kalori daha az alın. 2. Sağlıklı ve dengeli beslenin. Kalori açığını sağlıklı besinlerle oluşturmak çok önemlidir. İşlenmiş gıdalar yerine doğal, tam tahıllı ve protein açısından zengin gıdalar tüketin. Örnek öğün planı: kahvaltı, yulaf ezmesi, taze meyve ve badem sütü, öğle, ızgara tavuk, bulgur pilavı ve bol yeşillikli salata, akşam, ızgara somon, kuinoa ve sebzeler. 3. Düzenli egzersiz yapın. Egzersiz, kilo verme sürecinin olmazsa olmazıdır. Kardiyo egzersizleri yağ yakımını hızlandırırken, ağırlık çalışmaları kas kütlesini artırarak metabolizmayı destekler. Plan, haftada en az 4-5 gün, 30-60 dakika kardiyo egzersizleri, haftada 2-3 gün ağırlık çalışmaları. 4. Bol su için. Su, metabolizmayı hızlandırır ve tokluk hissi verir. Ayrıca vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Hedef, günlük en az 2-3 litre su içmeye özen gösterin. 5. Uykunuzu ihmal etmeyin. Yetersiz uyku, kilo vermeyi zorlaştırabilir. Uyku düzeninizin hormonlarınıza etkisi büyüktür. Bu nedenle her gece 7-8 saat uyumaya çalışın. İpucu, telefon ve ekranlardan en az bir saat önce uzaklaşarak daha kaliteli bir uyku alın. 6. Stresi azaltın. Stres, kilo verme sürecini olumsuz etkileyebilir. Duygusal yeme alışkanlıklarından kaçınmak için stres yönetimine önem verin. Öneri, meditasyon, yoga veya derin nefes egzersizleriyle rahatlayın. 7. İlerlemeyi takip edin. Kilo verme sürecinizde düzenli olarak tartılmak ve ölçü almak sizi motive edecektir. Ancak sadece kiloya değil, vücut ölçülerindeki değişimlere de odaklanın. İpucu, haftada bir tartılın ve ilerlemenizi bir günlükte not edin.